Bakın arkadaşlar, burada kimi buldum? <laughs> Ne haber Ahmet?
Merhaba. <laughs> İyidir abi, sen nasılsın?
Ne haber, nasıl keyifler?
İyi abi, ne olsun, aynı işte antrenman, bisiklet, git gel.
Geldin gene yarış.
Aynen.
Geçen sene Antalya'da gene yarışmıştın değil mi?
Evet, geçen yıl da yarışmıştık.
Bu seneden farkı var mı? Nasıl? Senin takımın farklı zaten.
Takımımız farklı. Güçlü bir kadroya sahibiz geçen yıla göre. Daha özgüvenim yerinde. Bana düşen görevler daha az olacak ve işim sadece sprint yapmak olacak.
Değil mi?
O da zaten son 200-300 metre.
Sprint yapıyor.
<laughs> Aynen.
Aynen öyle. <laughs> Bam bam geleceksin yanından sonra.
Aynen.
<laughs>
İş artık takım arkadaşlarıma kalıyor. Asıl zor görev onların.
Evet.
Dediğim gibi benim için son 200 ve 300 metre
Sen geçen bir kaza yaptın, bir düşmüştün, ne oldu? Bir toparladı mı?
Aynen tek günlük yarışlar vardı iki tane arda arda.
Ha.
Onun ikinci gününde kaza yaptım. Ama toparladım, herhangi bir sorun yok.
Topar, bir sıkıntı yok.
Aynen. Biraz da antrenmanlarda bazen bir ufak tefek ağrılar, sızılar oldu ama atlattık, bu bisikletçi olarak alışkınız zaten.
Mis. Arada şey... <laughs>
<laughs>
Tabii canım, düşmek zaten bu işin fıtratında var yani.
Aynen. Aynen öyle. Bizim bir parçamız yani.
Evet. Geçen Ahmet'le antrenörlük şeyindeydik. Bisiklet antrenörlüğü şeyindeydik. İkimizden bisiklet antrenörü olduk şimdi değil mi?
Aynen.
Ha. <laughs> Birinci kademe.
<laughs> Aynen. Evet.
Ve orada işte ben oraya Toyota C-HR'la gitmiştim. Arabaya bakmışlardı. Orada dedi, abi ne güzel araba falan dediler. Şimdi Toyota C-HR onların da sponsor oldu.
Aynen.
Değil mi?
Aynısından var şu anda bizde de.
Nasıl araba?
Gerçekten çok güzel. Hani hayran kalıyorum.
Değil mi? Antrenmanlarda nasıl sessiz sessiz gidiyor böyle.
Sessiz sessiz aynen.
<laughs>
Bizim sürat antrenmanlarımız da oluyor arabanın arkasında.
Ha.
Onda da çok rahat ediyoruz. Hani egzoz kokusu falan öyle bir şeyler olmuyor.
Bir de arabanın pilini bitiriyormuşsunuz oğlum. <laughs> Pilini bitiriyormuşsunuz arabanın.
<laughs> Aynen arabanın.
<laughs> Değil mi? Egzoz da yok.
Aynen.
Hiçbir şey yok yani, arkasında rahatça gidebiliyorsunuz yani.
Aynen öyle. Aynen bizim için çok rahat oluyor yani bisiklet antrenmanlar açısından.
Oo süper oldu. Vallahi. Siz de beraber başka bir şeyler daha çekeriz Toyota ve.
Japonya'ya gidiyoruz arabadan.
Ha, Japonya'ya gidiyorsunuz.
Aynen Japonya'ya gideceğiz.
Ha şey Toyota tabii.
Sponsorumuz Toyota olduğu için bizi orada görmek istediler. Mart'ın 20'sinde inşallah yola çıkacağız.
Sen orada karıştırmasınlar oğlum. <laughs>
Hocayla da onu konuştuk zaten. Şimdi Çin'e gittik.
Ha, kaptırmasınlar ya.
Çinli zannettiler. Şimdi Japonya'ya gideceğiz, Japon zannedecekler dedim.
Ha. <laughs>
Orada podyum olursa iyi olacak falan diye düşünüyoruz.
Değil mi? Süper olur.
<laughs>
Olur olur yani, neden olmasın. Şimdi bu yarışta var mı podyum? Olacak mı?
Çok güçlü isimler, çok tecrübeli isimler burada var.
Çok kuvvetli isimler var. Ya herifin teki var. Onu şeyde gördünüz zaten arkadaşlar. Adam 3 kategoride birden dünya şampiyonu.
Evet, aynen.
Yani.
Bütün kategorilerde yani o tarzda sporcu daha önce Türkiye'ye gelmemişti.
Değil mi? Ya ki böyle bir adamla yarışmak da ayrı bir keyiftir muhtemelen.
Yani evet. Ama biz sınırlarımızı zorlayacağız. İnanıyorum ki hani fırsat denk getirirsek zaten hiçbir zaman kaçırmayız. Ve podyumda yer almayı çok istiyoruz.
Aha.
Takımın buna ihtiyacı var. Yeni bir oluşum. Böyle bir heyecanı tatmak, bu duyguyu tatmak istiyoruz.
Evet, Türkiye'nin de zaten böyle bir takıma ihtiyacı vardı. Böyle birkaç tane takıma ihtiyacı var yani.
Evet.
Değil mi?
Evet yani hani baktığın zaman takımımızda birçok sponsorlar da var zaten. Hani Türk Hava Yolları olsun, değişik firmalar olsun, birçok sponsorlar olduğu zaman aynen, aynen öyle.
Hı hı. E tabii yani ortaya güzel bir şey koyarsan sponsorlar da geliyor zaten o zaman. Yoksa hiçbir şey yoksa tabii ki sponsor gelmez. Yani iyi bir şeye gelir sponsor yani.
İşte üzerimizdeki sorumluluk çok büyük.
Hı hı.
Biz başarılı olursak ülke sporu adına çok büyük katkılar sağlayacağımızı düşünüyoruz.
Temennimiz altyapıdan gelen sporculara daha imkanlar bırakarak bu yoldan ayrılmak.
Peki altyapıdan gelecek olanlara ne tavsiye edersin? Daha çocuk şimdi gelmiş. Hep bana soruyorlar. Abi bisiklet yapacağım. Bisiklet sporuna başlıyorum. Ne yapmam lazım? Nasıl antrenman yapsınlar? Ne yapsınlar yani? En basit.
Öncelik olarak hani bulundukları ilde veya ilçelerde hani bisiklet antrenörü, bisiklet takımı varsa Gençlik Spor İl Müdürlüklerine hani gidip başvurabilirler, oradaki araştırabilirler.
Hı hı.
Orada takımla birlikte çalışırsalar gelişimleri açısından daha etkili olacağını düşünüyorum.
Daha mantıklı.
Çünkü takım arkadaşları olacak, antrenörü olacak, düzenli bir antrenman biçimi olacak.
Onun dışında da hı hı. Peki o yaşlardaki takım yok diyelim. Nasıl bir sürüş yapsınlar? Yani endurance, yani dayanıklılık üzerine mi? Yoksa sprint mi çalışsınlar? İlk daha başlayanlar.
Yeni başlayanlar için öncelikle hani daha böyle içerikleri daha yoğun olan antrenmanlar, geliştirmeye yönelik antrenmanlar daha iyi olacağını, kendi tekniğini geliştirmek Aynen.
Hı hı. Tekniğini geliştirmek için değil mi? Tekniğini geliştirmek için. Kuvvetlenmek daha ileriki zamanlarda olur zaten yani.
Aynen öyle. Zaten önemli olan tekniğini ve dediğim gibi performansını bir şekilde yükseltmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bunun için de içerikli antrenmanlar daha faydalı olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Teknikten bahsettiğimiz zaman hani bazen videolarda falan denk geliyor. Ülkemizde pek rast gelmedik.
Hı hı.
Yeni başlayan sporcular özellikle hani yerden böyle bisikletin üzerindeyken kağıdı veya bir şeyi almaya çalışıyorlar.
Ha. Ya, tabii.
Veya dubaların arasında böyle hızlı nizami bir şekilde geçmeye çalışıyorlar.
Hı hı.
Bu tarz çalışmalar onları grubun içerisinde daha direksiyona hakim bir şekilde hareket etmelerini sağlayacağını düşünüyorum.
O senin tabii. Hı hı. Evet.
Bu tür çalışmalar hani araştırırsalar videolara ulaşabileceklerini düşünüyorum.
Hı hı. Aynen öyle.
İnşallah bunun örnekleri ülkemizde de olur. Genç arkadaşlarımıza yansıtacak bir şeyler de olabilir.
İnşallah yavaş yavaş.
Yani arkadaşlarımızın böyle daha böyle içerikli, biraz da kafaları rahat bir şekilde hani biraz tadını çıkartarak spora başlamaları daha iyi.
Evet. Aynen öyle. Sonuçta bu eğlenmek için yapıyoruz. İlk etapta yani profesyonel olmadığın sürece.
Aynen. Aynen öyle.
Ve ya belki ileride Salcano ile beraber böyle bir şeyler yaparız. Yani böyle ufak tefek şeyler çekeriz. İşte teknik eğitimler falan filan yaparız hep beraber sizin takımla.
Aynen. Şu anda zaten
Bu arada şu anda aklıma geldi bu. <laughs>
Sakarya'da şu anda kurslar başladı mesela.
Ha.
Ayçiçek Bisiklet Vadisi biliyorsunuz zaten orada MTB için kurulan, BMX için kurulan pist var.
Hı hı. Evet.
Orada sporcu genç arkadaşlara eğitim veriyorlar. Bisiklet adına hani 2005-2007 doğumlulara, yanlış hatırlamıyorsam tabii.
Aa süper. Hı hı.
Doğumlara orada eğitim veriyorlar şu anda. Hani imkanı olan, oraya gidebilecek olan isimler varsa başvurabilirler.
Aa süper.
Belediyenin böyle bir imkanı var şu anda. Genç arkadaşlara sporu aşılamak, sporu sevdirmek ve halen spor yapanlara teknik bilgileri, ne yapmaları gerektiğini öğretecek şekilde çalışmalar var.
Hı hı. İşte bakın ne güzel bir yer varmış bence. Gidin bunu değerlendirin. Evet, şimdi Ahmet de çok yormayalım. Şimdi adam 4 günlük yarışa girecek ve sana başarılar dileyelim.
Teşekkürler.
Hadi dostum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Kendine iyi bak. Daha şimdi yarışlarda falan çok görüşeceğiz. Hep onlarla beraber olacağız.
Aynen.
Bu daha başlangıç.
4 gün boyunca birlikteyiz.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
Hadi.